Abi hoş geldiniz. Şu an Bergama köfte pişiriyoruz. Bergama köftemiz yüzde seksen dana, yüzde yirmi kuzu kuyruk yağından oluşuyor. Porsiyonu beş adet var. Yanına domates, soğan, biber ve isteğe göre pirinç veya bulgur pilavı koyuyoruz. İçinde irmik altı unu var. Kimyon var, tuz var efendim Bergama köftenin. yirmi yıldan beri biz işletiyoruz. Onun öncesinde daha önce de lokantaymış. Evet. Abi en çok tercih edilen yemek Bergama köfte, çığırtma, bir de keşkeğimiz var. Ayrıca ciğer sarma var. Mesela ciğer sarmayı hafta içi yapıyoruz. Hafta içi beş gün olan tek yemeğimiz ciğer sarma. Ciğer sarma çok tercih ediliyor. İnsanlar çok da beğeniyor yani ciğer sarmayı. Onun için ta insanlar şehir dışından geliyorlar. Ee, bu Ege bölgesinde de mesela fazla yapan yer yok. Bunlardan birisi biziz yani. Eski ustalar yapabiliyor daha çok bu yemeği. Onu da biz yapıyoruz. Bir de keşkeğimiz var. O da zeytinyağlı ve dana etli oluyor. Kuzey Ege zeytinyağı deniliyor daha çok ama yani işte Bergama zeytinyağı, Ayvalık zeytinyağı falan tercih ediliyor. Keşkekler. Her yörenin kendi keşkeği var. Aydın'da mesela şey yapıyorlar. Tereyağı ve galiba tavuk da yapıyorlar. Bizim burada zeytinyağı ve dana eti oluyor efendim içinde. Haftanın yedi günü açacağız. Haftanın yedi günü açık olan tek lokanta burada biziz. Baba oğul, baba oğul çalıştığımız için ben cumartesi izin yapıyorum. Babam da pazar günü izin yapıyor. Ben geliyorum pazar günü sabah saat beşte. Akşam sekize kadar buradayız. Genç olunca böyle oluyor. <laughs> Vallahi genelde biz kelle paça çorbası yapmıyoruz. İşkembe. Hafta içi yapmıyoruz. E, çünkü çığırtma, keşkek, köfte ve ciğer sarmaya öncelik veriyoruz. Saat onda servisimiz başlıyor. Akşam yedide kapanıyor hafta içi. Hafta sonu ise pazar günü sadece kelle paça ve işkembe yapıyoruz. Sabah beşte başlıyor. Akşam sekizde servisimiz bitiyor. Keşke çok farklı yorumlar katabilirsiniz. Mesela Doğu'da var, Karadeniz'de var. Ondan sonra Antalya'da, Akdeniz'de var. Her yörenin ayrı şey var mesela. Biz de burada işte Bergama zeytinyağı kullanıyoruz içine. E, hayvansal yağ sokmuyoruz. Bergama zeytinyağı oluyor içinde. Dana eti oluyor. Bir de servis ederken işte e, nasıl servis ediyoruz? Üzerine nohut atıyoruz efendim. Aynen. Üzerine tereyağı falan atıyorlar diğer yerde. Biz zeytinyağlı nohut koyuyoruz. Daha e, lezzetli oluyor. Uygar'ın lezzet durağı için Bergama Sofrası'nı herkese bekliyoruz efendim.